Herkese selamlar. Değerli gönül dostları, bir önceki yayımladığım videodan sonra kamuoyunda gelen iki önemli soruya açıklık getirmek istiyorum. Sorular net. P K K silah bırakırsa diğer yapılar ne olacak? P K K mensupları affedilecek mi? Gelin şimdi birlikte bu iki soruya açık, anlaşılır ve sahici, samimi, içten cevaplar verelim. Birinci soru. P K K silah bırakıyor ama Y D G H, P Y G, Y P J, K C K ve buna benzer üç harfli yapılar ne olacak? Bu sorunun cevabı şudur. P K K bu yapıların tamamının üst çatısıdır ve onları kuran ana kademedir. Her biri farklı alanda faaliyet gösteriyor olabilir. Kimi medya, kimi sivil toplum kuruluşları, kimi yurt dışı lobi, kimi Suriye, Irak, İran yapılanması gibi. Ancak hepsinin karar merkezi, ideolojik yapısı, hesap verdiği ve bağlı olduğu yer Öcalan'ın ve P K K'nin kendisidir. Atamayı yapan da onlardır. Yani şalter P K K'nın bizzat kendisidir. P K K o şalteri indirdiğinde bu yapıların hiçbirinin sahada tutunma imkanı olmayacaktır. Ben bunu otuz beş yıldır devamlı söylüyorum. P K K bir Kürt hareketi değildir. P K K'nin Kürtleri temsil etmesi Kürtlere hakarettir. Suriye'deki yapılar P Y D ve Y P G gibi ilerleyen süreçlerde ne Kuzey Irak Kürdistan Bölgesel Yönetimini, Barzani'yi ne de P K K'yı yani Öcalan'ı dinlemez. Çünkü yapısının yüzde doksanı Suriye'nin yerel Kürtlerinden oluşmaktadır ve kendi aşireti, kabile yapısına sahiptir. Söz hakkı da yerelde kendisinindir. Bölgedeki dengeleri bilen bu dediğimin ne kadar sağlam temeller üzerine kurulu olduğunu çok net bilir. P K K'nın yapılarına, kurullarına, üst düzey karar mercilerine bakın. Karşınızda Marksist, ateist, sol ideolojiye dayalı ve ağırlıklı olarak Türk solunun içinden çıkmış, Türk solunun içinden çıkmış bir kadro bulursunuz. Ne Kürt ne de Türk halkının inancıyla, kültürüyle, değerleriyle bu yapıların hiçbir bağı yoktur. Bu yüzden altını çizerek söylüyorum. P K K'nın silah bırakması sadece P K K'yı değil, onun uzantısı olan tüm yapıları etkisiz hale getirecektir. Çünkü onlar o merkezin başta dediğim gibi gölgesidir. İkinci soru, P K K mensupları affedilecek mi? Ben bin dokuz yüz doksan yedide Çekiç Harekatı'na katılmış ve kendi birliğinde otuz asker arkadaşını şehit vermiş birisi olarak tüm bu düşüncelerimi zikrediyorum.
Bu konuda düşüncemi ilk kez söylemiyorum. Tam otuz beş yıldır aynı noktadayım. Devlete karşı işlenmiş, ölümle sonuçlanmayan tüm suçlarda düşünce ve aidiyet temeli eylemler affedilebilmelidir. Bunu sadece P K K için söylemiyorum. Sol örgütler, sağ örgütler, dindarlar, sisteme muhalif olanlar, her yapı, hatta FETÖ'ye bulaşmış, eline silah almamış, tetiğe basmamış kişiler için de bunu söylüyorum. Kimseyi ayırmadan söylüyorum. Devlet kendisine karşı işlenen suçları affedebilmelidir. Çünkü devlet babadır. Baba bazen evladını affeder. Bu toplumsal aidiyeti, birliği, beraberliği büyütür. Biz güçleniriz bundan. Affetmek doğru bir adımdır. Ancak eline silah alıp askerimizi, polisimizi, vatandaşımızı şehit eden, tetik, tetiği çeken ve kimliği belli olan, tetiği çekenlerinden kimliği belli olan hiç kimse bu kapsama girmemeli, cezasını çekmelidir. Bu devletin bayrağına, milletine, insanına kasteden, tetik çeken hiç kimse affedilemez. Af bir vicdan meselesidir ama vicdan adaletle kardeştir. Sadece silahla bu işi yorumlamak doğru olmaz. Geçmişte ne yazık ki devlet şahıslara karşı işlenen suçları hep affetti. Ama kendisine karşı suç işlemiş olanları maalesef affetmedi. Oysa hata yapabiliriz. Ben diyorum ki tetiği çekmemiş, birini öldürmemiş, düşüncesiyle var olmuş, fiili suça bulaşmamış bireyler için taşlar yerli yerine oturduğunda bir gün mutlaka büyük bir toplumsal mutabakat için af gelebilmelidir. P K K silah bırakacaksa, teslim olacaksa, fiili suçlara karışanlar yargılanacak, dosyalar açılacak, analizler yapılacak, faili meçhuller aydınlanacak, suç sabit olanlar yani tetiği çekenler cezasını çekecek, af kapsamı dışında olacak ama düşüncesiyle yaşamış, elindeki silahın tetiğine basmamış olanlar yarın daha adil, daha bütünleşmiş bir Türkiye için affı hak ediyor olabilmeliler. Ben bu inançla konuşuyorum. Çünkü Türkiye artık yeni bir dönemin eşiğinde birlikte yaşamayı, birlikte barışı kurmayı seçtiğimiz bir dönemdeyiz. Unutmayın, silah sustuğu an vicdan konuşur. Hukuk yürür, umut büyür. Hakkın, hukukun dışına çıkmadan teröre bulaşmamış her gönüle selam olsun.